Kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde sizlere iki videoyu nasıl birleştireceğinizi göstereceğim. Hemen ilk önce size çektiğim iki videoyu göstereyim. Şöyle.
Ve sizlere
Bir dakika, bu değil. Şöyle galeriden hemen. Evet. Birinci videomuz buydu.
Ömer Oyunda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar.
İkinci videomuz ise buydu.
Ve sizlere Minecraft.
Öyle sallamıştım. Şimdi bu iki videoyu nasıl birleştireceğinizi göstereceğim. Bir program gerekli. Bu programı da kolay bir şekilde Google Play Store'da bulabilirsiniz. İsmi VidDream. Şu elimde görmüş olduğunuz VidDream. Şu işte bildiğimiz ya. Şu. Giriyoruz. Evet, şimdi ne, evet, S C R bunu alıyoruz. Tıklıyoruz ve birleştir diyoruz. Artıya tıklıyoruz. Diğeri için de galeriden diğerini alıyormuşuz. Evet, Screencast'ten ay Screen Recorder'dan bunu alıyoruz ve ikisini birleştir diyoruz. Hemen birleştirdi zaten. Ama videolar ne kadar uzun olursa o kadar da uzun sürüyor arkadaşlar. Bunu bilmenizi istedim. Oynat diyelim. Şimdi görüyorsunuz ki iki video birleşmiş olacak.
Ömer Oyunda kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ve sizlere Minecraft.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar birleşmiş. Bunun Pro versiyonu var arkadaşlar. Get With Dream Pro burada görüyorsunuz. dört lira seksen beş kuruş Play Store'da. Tabi A P K'sını indirebilirsiniz. Yok, beş lira seksen yedi kuruşmuş. Ben bir lira eksik söylemişim. Pro'sunun linkini açıklamaların bölümünde bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.